Son dakika Fenerbahçe transfer haberleri, Fenerbahçe'de taraftarı kahreden haber. İki yıldız takımdan ayrılıyor. Son dakika Fenerbahçe transfer haberleri, Süper Lig'de Gaziantep, F K'yı deplasmanda yenerek zirve yolunda kritik bir virajı dönen Fenerbahçe, transfer içinde yoğun mesai harcıyor. Takıma takviye yaparak ligin ikinci yarısına daha güçlü girmek isteyen Sarı Lacivertlilerde taraftarları üzecek gelişmeler yaşandı. Fenerbahçe'nin iki yıldızı, gelen teklifler sonrası takımdan ayrılmak üzere. İşte tüm detaylar. Valencia'ya flash teklif. Fenerbahçe'de sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Valencia'nın adı birçok kulüple anılıyor. otuz üç yaşındaki golcüye talip olan takımlardan biri de Cruz Azul olmuştu. Meksika ekibinin başkanı Victor Velázquez, Enner Valencia transferiyle ilgili açıklamalarda bulundu. Valencia'yı istiyoruz. T N T Sports'ta yer alan habere göre, Velázquez, Valencia'yı transfer etmek istediklerini doğruladı. Haberde Cruz Azul'un Enner Valencia ile birlikte Galatasaray'ın eski yıldızı Radamel Falcao'yu da transfer etmek istediği vurgulandı. Ferdi'ye dev talip, Sarı lacivertli ekipte gösterdiği performansla Avrupa'nın dikkatlerini üstüne çeken bir başka isim olan Ferdi Kadıoğlu için de son olarak Alman devi devreye girdi. Ajans Spor'un haberine göre, Alman ekibi Borussia Dortmund, Fenerbahçe forması giyen Ferdi Kadıoğlu'nu transfer listesine aldı. Devre arası transfer döneminde kadrosuna katmak için girişimlere başlaması bekleniliyor. Yapılacak teklif ortaya çıktı. Fenerbahçe ile sözleşmesi iki bin yirmi altı yılına kadar bulunan Ferdi Kadıoğlu için Alman devi, kapıyı on beş milyon euro ile çalacağı ifade edildi. Genç oyuncunun güncel değeri ise on iki milyon euro olarak gözükmekte. Borussia Dortmund'un teknik direktörü Edin Terzic, genç bek oyuncusunu beğenerek transfer edilmesini istedi. Hırvat asıllı Alman teknik adam yönetimi transfer listesinde ilk isim olarak Kadıoğlu'nu sunduğu öğrenildi.